Bu yıl ikincisini düzenleyeceğimiz Girne Festivali'nde geçen yılki hedefimizle yola çıkıyoruz. Neydi bu? Girne'de yaşayan çok fazla yurt dışından gelen insanımız var. Yaklaşık 102 ülkeden belediye abonemiz var. 102 farklı ülkeden. Böylesine kozmopolit, böylesine farklı bir mozaik. Tabii ki böyle bir değişken nüfusun ve farklı coğrafyalardan gelen nüfusun yaşandığı yerde de bir aidiyet duygusu sorunu yaşıyoruz. Buna bağlı olarak da şehirde sürekli sorunlar yaşıyoruz. Bu her şehrin her türlü güvenliğinden tutun da temizliğine kadar. Biz bu anlamda şehri yaşayanlara sevdirme adına, şehre aidiyet duygularını pekiştirme adına kültür, sanat, spor üçlüsünü festival aracılığıyla geçirip burada mutlu zamanlar, değerli zamanlar, kendi hayatlarının önemli bir dönemine denk gelecek zamanlar geçirmeleri için bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Bunun sonucunda da Girne dediklerinde, Kıbrıs dediklerinde, yaşadıkları yer dediklerinde sahiplenme duygusunun gelişeceğine inanıyoruz. Bu çerçevede, bu felsefeyle yola çıktık. Bir gerçek vardır ki bizim ülkemizde Türkiye'den gelen sanatçılara ve yurt dışından gelen, üçüncü ülkelerden gelen sanatçılara çok fazla bir susamışlık vardır. Bunların olmadığı bir festival isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Bunu sosyal medyada sohbetlerimizde bize iletiyorlar ama biz burada bunun da bunun içerisinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanında Türkiye'den tiyatromuz gelecek fakat ülkemizin tiyatroları da içerisinde olacak. Lefkoşa Türk Belediyesi ve Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları bizim için çok kıymetlidir. Burada bu ilişkilerin gelişmesi açısından zaten kültür sanat dediğimiz şey evrenseldir diye baktığımız zaman onların kendi aralarında etkileşimin arttığını da görebiliyoruz. Biz en azından Girne Belediyesi olarak hem Lefkoşa Türk Belediyesi ile hem de İstanbul ve Ankara Devlet Tiyatroları'nın oldukça iyi bir iletişim haline geçtiğimizi ve bir etkileşim yarattığımızı görüyoruz. Amfiteyatroda daha çok büyük eventler dediğimiz, daha çok nüfus alacak, daha çok kalabalık geçecek organizasyonlar ama biz özellikle Amfiteyatro'daki Sıla 4 konserinde, yine Liman Merkez Sahne'de Alim Folklorik Müzikal Tiyatrosu'nda ciddi bir talep bekliyoruz vatandaşlarımızdan. Çünkü bunlar hep dile getirdiğimiz, kendi içimizden çıkan değerler. Bu değerlere de o itinayı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. 6 tane büyük konserimiz var. Bir tane yabancı grupla bu sene için anlaşma yapabildik. Hedefimiz 2'ydi ama son noktada bu ile ilgili bir sorun çıktığı için Gypsy Kings'le bu sene bu yabancı üçüncü ülke diyebileceğimiz bir konser organizasyonu yapacağız. Yine tabii ki olmazsa olmazımız festival dense de bana göre panayırdır aslında bunlar ama zeytinle ayırırsak Ozanköy Festivalimiz, Pekmez Festivalimiz. Yine bizim başlattığımız Karaoğlanoğlu Festivalimiz. Tabii bir de artık ülkenin en uzun süreli organizasyonlardan birisi olan Zeytin Festivali. Yeni bir anlayış yaratmaya çalışıyoruz. Festivali anlamına ve ismine uygun bir festival yaratmaya çalışıyoruz ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Köy yahut da küçük kasaba festivallerimizin de tadı her zaman damağımızdadır. Oralarda ziyaret etmeniz bizler için çok önemlidir. Bizi bir adım öne çıkaran, yine söylemekte hiçbir sorun görmediğim, bölgemizdeki ekonomik yapının güçlü olmasıdır. Bu anlamda biz bunu bu kadar dolu dolu ve büyük yapabiliyoruz. Yoksa bu işlerin altından hepimiz de biliyoruz, buradaki herkes biliyor. En önemli bacak hala da ekonomidir. Bu anlamda merkezi siyasetin kültür sanata ayırmadığı katkıyı belediye olarak sponsorluklar üzerinden gidermek durumundayız. Bu sponsorlukları farklı yorumlayıp daha başlamadan veyahut da güzel zevk alınan noktada, güzel keyif alınan organizasyonları hep negatif taraftan ele alıp zaten olumsuzluklar içinden geçen bir ülkede bunu da mutsuzluğa çevirerek bundan da mutsuzluk yaratmaklardan da yaratanlara da ben tek diyebileceğim yapmamaları, sizlere tek diyebileceğim bu arkadaşların bu tip <laughs> olumsuzluklara, mutsuzluklara çok takılmamanız. Çünkü biz zaten genel olarak coğrafi olarak da yanı başımızda savaşın, 3. Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Mutsuzluk içeren, umutsuzluk içeren bir dönemden geçiyoruz. Yapılan küçük de olsa güzel organizasyonların iyi tarafından bakmayı görebilmeliyiz, görmeliyiz diye düşünüyorum.